Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Çağlar, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkürler. Yatırımcının Finans Rehberi'nin yeni bölümünde bugün Turkcell'i değerlendireceğiz. Dilerseniz rasyo analiziyle başlayalım.
Evet, bu hafta Turkcell'in son gelen işte 2023 9 aylık bilanço ve gelir tablosuna göre bir rasyo analizi yapacağız. Ondan sonra da bir değerleme yaparız her zaman olduğu gibi. Şimdi burada işte 2023 9 aylıkla bu sefer 2022 9 aylığı mukayese edeceğim yıllık olarak. Turkcell'in satışları bakın 36 milyar TL'den kabaca 62-63 milyar TL'ye çıkmış. Yani %71 bir gelirlerinde artış var Turkcell'in. Tabii satışlardan satışların maliyetini düştüğüm zaman ne kalıyordu? Hep brüt kar kalıyordu. Brüt karındaki artış daha fazla, %113. Yani 11,5 milyardan 24,5 milyara çıkmış brüt karı. Dolayısıyla brüt karındaki artış daha fazla. Yani bu ne demek aslında? Satışların maliyetindeki artış satışlara göre daha düşük. Yani satışların maliyetinde galiba %55'lik falan bir artış var. Satışlardaki artış daha yüksek. Dolayısıyla brüt kârdaki artış satışlara göre daha yüksek olmuş. Tabii ki böyle olunca brüt kâr marjında ne yapmış bu? Arttırmış tabii. Brüt kâr marjı %31'den %39'lara çıkmış. Nasıl buluyorduk brüt kâr marjını? Bir şirket ne kadar brüt kâr yaratıyor? Ne üzerinden? Satışlar üzerinden. Ondan sonra brüt kârdan faaliyet giderlerini düştüğüm zaman ne kalıyor tabii ki? Net faaliyet kârı kalıyor. Ama tabii bundan önce şunu söyleyeyim. Tabii bu telekom sektöründe en önemli göstergelerden aslında bir tanesi, bu önemlidir. Average Revenue per User. Yani abone başı ne ortalama gelir diyebiliriz. ARPU diye söyleyebiliriz. Yani abone başı ortalama gelir bu çok önemlidir telekomünikasyon sektöründe. Tabii şimdi özellikle baktığımız zaman Türkiye'de son işte 2020 yılından sonra çok yüksek enflasyon var. Dolayısıyla yüksek enflasyon dönemlerinde telekom sektöründe en büyük problem aslında nedir? Şimdi siz enflasyon yüksek oluyor. Enflasyon yükselirken gider ve maliyetler hemen etki ediyor, öyle değil mi? Giderleriniz ve maliyetleriniz artıyor. Ama burada tabii bu sektörde kontratlar yıllık yapıldığı için gelirlere hemen etki etmiyor yüksek enflasyon. Gelirin etkisi daha sonra, bir yıl sonra kendini gösteriyor. Dolayısıyla telekomünikasyon sektöründe yüksek enflasyon dönemlerinde en büyük problem bu. Ama bu abone başı gelir önemli. Abone başı gelirinin de aslında 2023 birinci çeyrekte enflasyonun üzerine çıktığını görüyoruz ilk defa. Ondan sonra da hala Turkcell'de abone başı gelir Enflasyonun üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu önemli. Ondan sonra işte ne dedik? Faaliyet, brüt kardan faaliyet giderlerini düştüğüm zaman net faaliyet karı kalıyor şirketin. Faaliyet giderleri olarak hep söylüyorum işte kabaca pazarlama, satış, dağıtım giderleri olabilir, genel yönetim, araştırma, geliştirme giderleri olabilir. Şirketin esas faaliyetiyle ilgili giderler. Faaliyet giderlerinin %90 arttığını görüyorum. Net faaliyet karının da 8.6 milyardan 19 milyara çıkmış. Bak 2023 9 aylık da 2022 9 aylığa göre %121 artış var. Bu çok iyi bir rakam. Net faaliyet karındaki artış rakamı. Dolayısıyla tabii net faaliyet karı artınca da şirketin faaliyet kar marjı da işte EBIT marjı da çok önemli. Artmış %23'lerden %30'lara arttığını, %30'un üstüne çıktığını görüyoruz faaliyet kar marjının. Bu da önemli. Yani şirket ne kadar faaliyet karı yaratıyor, satışlara bölüyorum. Bunu %30,5'lar iyi bir rakam olarak gözüküyor faaliyet kar marjı olarak. Ondan sonra FAVÖK'üne bakıyorum. Yani faiz amortisman vergi öncesi kar değil mi? Serbest nakit akım yaratma kapasitesini gösterir FAVÖK. Çünkü serbest nakit akımları bulunurken kabaca aslında tabii FAVÖK'le başlıyorsunuz. Ondan sonra ödediği vergiyi düşüyorsunuz. Net işletme sermayesini dahil ediyorsunuz artış veya azalışa göre ve aynı zamanda capital expenditure dediğimiz sermaye harcamaları ne yapıyorsunuz? Düşüyorsunuz. Serbest nakit akımları hesaplanırken firmaya özgü serbest nakit akımları. Dolayısıyla FAVÖK rakamları önemli serbest nakit akımları açısından. FAVÖK rakamında da bak 15 milyar 2022 9 ayda 15 milyarmış. 2023 9 aylık 28 milyara çıkmış. %83 bir artış var FAVÖK'te. Dolayısıyla FAVÖK marjı da yani ne kadar FAVÖK yaratıyor böyle satışlar %42'den %45'lere kadar çıkmış. Bu da iyi bir oran. Net dönem karı Çağlar daha yüksek artmış biraz daha. 5 milyardan 2023 9 ayda 11,5 milyara gelmiş net dönem karı. Yani %126 bir artış var. Demek ki yatırım faaliyetlerinden gelirler ve finansal gelirlerdeki artış sebebiyle net kârdaki artışın daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada daha fazla yatırım faaliyetlerinden gelir ve finansman gelirleri yazmış. Onu söyleyebiliriz. Net dönem kârda %120 artmış. Dolayısıyla net kâr marjında Turkcell %13.8'lerden %18.3'lere kadar çıkarmış. Yani net kâr bölü satışlar. Tabii böyle net kârı artınca aynı zamanda tabii bu neyi etkiliyor? Öz sermaye karlılığını etkiliyor. Bak 2022 9 ayda %27'lik bir öz sermaye karlılığı varken yani ne kadar öz sermayesi var, ne kadar net karı var. Net kar bölü öz sermayesi 2023 9 ayda %53'lere kadar çıkmış öz sermaye karlılığı. Bu da çok iyi.
Onu da burada söyleyebiliriz. Evet, net borcunda evet bir artış var. 22 milyarmış 2022 9 ayda, 2023 9 ayda 31 milyar kabaca olmuş, 31 milyar TL. Net borcu nasıl buluyorduk? Toplam finansal borç eksi nakit ve nakit benzerleri ve dönem varlıklar içindeki finansal yatırımları düşüyorduk. Tabii yani burada aslında şirketin hatırı sayılır bir finansal borcu baktığımız zaman finansal borcu olduğunu söyleyebiliriz ama finansal gideri de var tabii buna mukabil ama yüksek nakit pozisyonu var. Dolayısıyla bu da net borcun bir miktar azalmasını sağlıyor, azalıyor ve aynı zamanda net borç bölü FAVÖK'e baktığımız zaman işte 1'den 0.9'a düşmüş. Bu da FAVÖK'e göre net borcunun aslında oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Yani kabaca bir yıllık FAVÖK rakamı kadar net borcu olduğunu söyleyebiliriz. Bu da iyi bir oran olduğunu biliyoruz. Yani bu oran hep söylüyorum 4'lerden 5'lerden sonra şirketi riskli hale götürür. Sektöre göre değişmekle beraber. Yani net şöyle şeye de baktım ben. Bu net kar 5 yıl dolar bazlı Compounded Annual Growth Rate, yani Compound Annual Growth Rate, yani bileşik yıllık büyüme oranı ne olmuş net karda 5 yıl boyunca dolar bazlı 2012-2017 arası da %4,5'luk dolar bazlı net karında ortalama yıllık büyüme oranı olduğunu söyleyebiliyoruz 2012, 2017 ve 2022 arasında. Yani beklentilerden tabii daha olumlu bir şey var, finansallar var 2023 9 aylık Turkcell'de. Yani söyledim tabii telekomünikasyon sektöründeki yani en büyük sıkıntı yüksek enflasyon ortamında. Yani yüksek enflasyonda gelirler ve maliyetler birden tabii ki artıyor, hemen etki ediyor. Ama siz bunu yani kontratlar bir yıllık olduğu için hemen gelirlere etkisini yansıtamıyorsunuz. Bir yıl sonra hem yüksek enflasyon gelirlere etkisini gösteriyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Yani şeyi söyledik, ortalama abone başı gelirin enflasyonun üzerinde olduğunu söyledik 2023'ün başından beri. Tabi biliyor, hep herkesin bildiği üzere bir varlık fonu şirketi. Tabi arada böyle satılıyor falan diye de dedikodular da çıkıyor. Ama tabi bayağı da bir iştirakleri var, bağlı ortaklıkları var. Yani Süper Online var, ondan sonra Paycell var, Lifecell var değil mi? Bağlı ortaklık ve iştirakleri de var. Onu da söyleyelim.
Turkcell'i firma değeri FAVÖK'e göre değerleyebilir miyiz hocam?
Bir bakalım kabaca firma değeri FAVÖK'e göre değerleme. İşte bu Turkcell'in 2010 yılından beri sarı olan firma değeri FAVÖK çarpanını gösteriyor. Yani Turkcell FAVÖK'ünün kaç katı kadar firma değeri var.
Ondan sonra yani işte hep görüyoruz tabii özellikle 2018'den sonra Türkiye'de tüm tabii çarpanlar düşük seyrediyor. Türkiye'de risklerin artmasından dolayı sadece firma değeri FAVÖK değil, diğer çarpanlara, fiyat kazanç oranlarına falan baktığım zaman da çoğu şirkette böyle olduğunu görürsünüz. Yani işte bakın burada 2010 ile 2017 arasındaki ortalamaya veya 2018'den sonra daha düşük çarpanlardan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Kabaca tabii Türkiye'deki risklerin, makro risklerin artmasından dolayı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki başka faktörler de var. Bununla beraber tabii ki yabancı yatırımcılar da biliyorsunuz Türkiye'de pozisyonlarını çok azalttılar. Yani şu an kabaca işte 4.85 firma değeri FAVÖK çarpanından işlem görüyormuş. Ortalamasına baktığım zaman da yani 2010 yılından beri 5.65 bir ortalama varmış. Ama yani daha böyle 2018'den beri falan alsam herhalde bakayım ortalama daha düşecektir. Hemen bir alayım. Yani 2018 başından beri aldığım zaman da evet yani 4.5'lara kadar falan düşüyor. Hatta 4.5'ların biraz daha altında olduğunu görüyorum. Şu anda 5 firma değeri FAVÖK'ten işlem görüyor Turkcell. İşte sermayesi 2 milyar 200 milyon TL. Dolayısıyla toplam hisse sayısı 2 milyar 200 milyon adet. İşte şu anki firma değeri FAVÖK işte 4.8, 4.9, 5 dedik kabaca. 2010 yılından beri ortalamanın 5.7 olduğunu söylüyoruz. Tabii son 5 yıl ortalaması daha düşük, onu söyledim. En yüksek 8, en düşük de 3.3 firma değeri FAVÖK'ten işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Evet, şimdi bakalım hemen firma değeri FAVÖK'e göre. Yani 2022 9 aylıkta 15.4 milyar TL bir FAVÖK açıklamış. 2023 9 aylıkta bu demin yaptığım 28 milyar TL'ye yükselmiş. 2022 yıllık 22 milyar TL. 2023 12 aylık şirketin FAVÖK beklentisi de 39 milyar TL'ymiş. Piyasada kabaca 2023 yılı için 39-40 milyar TL FAVÖK bekliyor Turkcell'den. Zaten 9 aylıkta 28 milyar TL'lik kabaca bir ne açıklamış? FAVÖK açıklamış. Dolayısıyla 2023 yıl için 39 milyar TL'lik bir FAVÖK bekleniyor şirket tarafından. Yani daha ihtiyatlı senaryoda, yani şu anda kabaca ne dedik? Kaç şeyden işlem görüyor? Firma değeri FAVÖK 5 kabaca. 5'lerden işlem görüyor. Yine 5'ten işlem görsün diyelim firma değeri FAVÖK. Dolayısıyla eğer 2023 yıllık 39 milyar FAVÖK rakamı gelirse 5 ile çarptığım zaman işte burada görüyorsunuz firma değerinin 39 çarpı 5 195 milyar TL bulurum. Ama bu firma değeri değil mi? Nedir firma değeri? Hem içinde öz sermaye değeri var, aynı zamanda net borçlardan yaratılan bir değer var. Dolayısıyla firma değeri öz sermaye piyasa değeri artı net borç. 2023 yıl sonu net borç bölü FAVÖK'te 0.9'muş. Şu anda o civarlarda galiba. Bakayım tahmin. Evet, şu anda 0.9. Zaten 2023 yıl sonunda da 0.9, yani FAVÖK'ün 0.9 katı kadar bir net borç olacak. Eğer 39 milyar FAVÖK rakamı açıklarsa net borcu 35 milyar TL, firma değeri öz sermayenin piyasa değeri artı net borç, firma değeri 185, öz sermaye değeri artı net borcu 35. Buradan öz sermaye değerine, yani toplam hisse senetlerinin değerine 185'ten 35'i düştüğüm zaman 160 milyar TL kalır. Bir hissenin değeri de 160'ı ne kadar hissesi var? 2.2 milyar. 160 milyarı 2.2 milyara böldüğüm zaman bir hissenin değeri de kabaca 73 milyar, 73 milyar diyorum. Hisse değeri 73 TL olur daha ihtiyatlı senaryoda. Ama daha tabii iyimser senaryoda uzun vadeli ne demişiz burada? Daha iyimser senaryoda. Yani bunun tabii uzun vadeli ortalaması daha yüksek. 2010 yılından beri firma değeri bölü FAVÖK ortalaması 5.7. Yani uzun vadeli ortalamasına yaklaşırsa önümüzdeki 3-4 ay içinde Turkcell'in 2-3 ay içinde firma değeri FAVÖK çarpımı, yani şunu söylemek istiyorum aslında 2023 şeyleri geldiği zaman yıllık bilanço ve gelir tablosu geldiği zaman finansalları, eğer o zaman uzun vadeli ortalaması olan firma değeri FAVÖK ortalaması olan 5.7'den işlem görürse o zaman işte FAVÖK beklentisi 39 dedik milyar TL, 5.7 ile çarptığım zaman kabaca 222.3 milyar TL bir firma değeri yapıyor. Bu da işte öz sermayenin piyasa değeri artı net borç. Net borç bölü FAVÖK'ün 0.9 beklentisinde olduğunu ve şu anda net borç bölü FAVÖK'ün 0.9 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 39 milyar TL FAVÖK 0.9 katı 35 milyar TL net borcu olur. Firma değeri 222 milyar eşittir öz sermaye değeri artı net borç 35. 222.3 milyar TL'den 35 milyara düştüm. Öz sermaye değerine 187.3 milyar TL'ye kaldı. Yani toplam hisse senetlerinin değeri 2.2 milyar hisse senedi var toplam. 187 milyarı 2.2 milyar hisseye böldüğüm zaman bir hisse değeri de kabaca 85 TL oluyor Çağlar. Bu tabii daha iyimser senaryoda. Daha demin yaptım. İhtiyatlı senaryoda ne bulduk? 73 TL. Eğer 5 çarp firma değeri FAVÖK çarpanında işlem görürse, daha yüksek 5.7'den işlem görürse de ne oluyor? 85 TL olmuş oluyor fiyat. Turkcell'in hisse başı fiyatı. Yani bir de böyle kabaca şeye de bakabilirim ben. Hep fiyat kazanç yapmamışız. Şuradan kabaca bakalım. Fiyat kazanç oranına göre bir değerleme. Hatta 2024 yıl sonuna göre yapalım Çağlar. Bak iki terminalde 2024 yıl sonundaki 2024'e göre yapıyorum. Daha uzun vadeli. 24-25 milyar TL net kar bekleniyor 2024'te. 24-25 milyar TL. Ne kadar hissesi vardı? O zaman hisse başı beklenen kar ne olacak? 2.2 milyar. 24-25 milyarı 2.2 milyara hemen böleyim.
25 bölü 2.2 milyar 11.3, 11.4, 11.36 hisse başı kar olur 2024 yılı için beklenen hisse başı kar. Bakayım fiyat kazancı neymiş bunun? Evet, şu an FK'sı 7.4, işte ortalama 12 ama 2020 yılından beri ortalamasını aldığım zaman işte bakın demin söyledim, hep 2018'den sonra bütün çarpanlarda düşüş var. 2020 yılından beri ortalamasını aldığım zaman 8.65. Hadi 8'den işlem görsün. Ne dedik? 11.36 bulduk. Yani bir daha yapayım. 8 FK'dan son 2020 yılından beri ortalaması 8.65 ama ben 8 FK alıyorum kabaca. Bir daha şunu yapayım. Hemen 2024 yılı için beklenen 25 milyar karı var. Bölü 2.2 milyar 11.36 hisse başı kar beklentisi var. 8 FK'dan işlem görürse kabaca 8 ile çarptığım zaman yani yine 90 TL'lik, yani daha iyimser senaryoda 90 TL'lik 2024 yıl sonu net kar beklentisine göre bir fiyat daha iyimser senaryoda oluşuyor. Dolayısıyla kabaca aslında teyit ediyor diyebiliriz. Firma değeri FAVÖK ve fiyat kazanç çarpanlarına göre değerleme yaptığımız zaman tabii ki iyimser ve kötümser senaryo olarak.
Hocam terminalden aracı kurum hedef fiyat beklentilerine de bakabilirsek sevinirim.
Evet, bakalım terminalden. Evet, ya evet 12 aylık hedef fiyat ortalama 79-80 TL olduğunu görüyoruz. Burada işte görüyorum 91 TL'ler, 80-79 TL'ler var, 83 TL'ler var. Yatırım finansmana da bakayım. Nerede yatırım finansman? Evet, yatırım finansmanı da 85 TL bir hedef hisse fiyatı olduğunu görüyoruz. Yani kabaca aslında yani bizim yaptığımız değerlemelere yakın değerlemeler var. İyimser senaryoda olduğunu söyleyebiliriz. Burada da mesela hem şeyi bir grafiğini de açabilirim burada. Evet, açtım. İşte burada beyaz olan neyi gösteriyor? 12 aylık hedef fiyatı gösteriyor. Sarı olan da fiyatı gösteriyor. Yani mesela işte son ne kadar bu? 2 yıllık 12 aylık aracı kurumlarının ortalama hedef fiyatı. Mesela belli bir süre sonra fiyat oraya yaklaşıyor. Sonra tekrar düşmüş mesela. Yani iyi kötü yakalamış fiyat son 2 senede aracı kurum beklentilerini. Şu an işte bir Ağustos aylarında falan biraz yaklaşmış ama şu an için bir tabii ki arada gap var. Şu anki hisse fiyatıyla ortalama aracı kurum beklentileri arasında bakıp göreceğiz ne zaman bu tabii yakalayabilecek mi, yakalayamayacağını önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zamanda bakıp göreceğiz.
Teşekkürler hocam. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Yatırım Finansman.